Kardeşlerim, sizi üzmek istemem. Hepinizin en acizi ben kardeşinizim ama en çok Muhammed Mustafa'yı sevecek hale nasıl geleceğiz? Parayı seviyoruz, alkışı seviyoruz, mevkiyi seviyoruz, yazlığı seviyoruz, plajı seviyoruz, zevki, keyfi, her şeyi seviyoruz. Ne sünnet-i seniyeye sarılıyoruz, ne ümmeti Muhammed'e hizmete koşuyoruz. Nasıl olacak bu sevgi? Nasıl Resulullah için canını verecek hale gelebilecek bir Müslüman? Nasıl olacak da gözü başka bir kimseyi görmeyecek, sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun aşkından yanılıp yakılıp efendim uykusu kaçacak hale gelecek. Gerçek mümin olmanın şartı Resulullah'ın sevgisinin insanın kalbini cayır cayır yakması, tutuşması, ağzından burnundan kulağından dumanların çıkması lazım bir mümin. Resulullah dediği zaman tüylerinin diken diken olması lazım.